Sivas İrade Haber'den iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas Milli Eğitim Müdürü Necati Yener, Baki Kubbe Öğretmen Buluşmaları programı kapsamında Çiçeği Burnu'nda öğretmenlerle buluştu. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi bu yıl ilk kez gerçekleştirilen ve kırk iki farklı Avrupa ülkesinden altı yüz doksan üniversitenin değerlendirildiği iki bin yirmi dört Avrupa Üniversite sıralamasına damga vurdu. Ülkemizden sadece yetmiş üç üniversitenin sıralamaya dahil olduğu sonuçlara göre Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Türkiye sıralamasında kırk üçüncü oldu. Türk Hava Kurumu kayyumunun yıllarca Sağlık Bakanlığı'na kiralanan on iki ambulans helikopteri yok pahasına satacağının iddia edilmesinin ardından Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Sivas Şubesi'nden açıklama geldi. Açıklamada gözün aydın Sivas, kaybolan ambulansın satış listesinde olabilir denilerek satış iddiasına tepki gösterdi. Kayseri'de gerçekleştirilen Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kurulu İç Anadolu Bölge İstişare Toplantısına katılan Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Özdemir, Sivas'taki organize sanayi bölgelerinin tamamının cazibe merkezi ilan edilip altıncı bölge teşviklerinin buralara uygulanması gerekiyor dedi. Yeniden Refah Partisi Sivas İl Başkanlığı Eylül ayı divan toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan İl Başkanı Aydın Kaşkaya, otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerine tüm seçim bölgelerinde kendi adaylarıyla gideceklerini ifade etti. Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı hemşerimiz Uğur Bulut, Sivas Belediyespor futbol takımının satılmasına tepki gösterdi. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.